Görüşürüz Engin Hanım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İpek?
Merhaba Oltan Bey. Ben dosyayı getirmiştim ama müsait değilseniz sonra da gelebilirim.
Yok yok, müsaitim. Gel.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Sağ ol Hamza. Çok güzel. Halletmişsin. Belediyede bu işleri halletmek zordur.
Biliyorsunuz Oltan Bey, tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Bu arada gözünüz aydın. Tolga Bey çıkıyormuş galiba. Eşi ifade vermiş, o beni itmedi diye. Şirkette bayram havası vardı resmen.
Beni o itti diyecek diye öldüm öldüm dirildim İpek. Yani bu süreç çok yordu beni.
Çok haklısınız. Tahmin ediyorum.
Oğlum benim her şeyimdir. Onun için yapmayacağım şey yoktur. Ama insan eli kolu bağlı olunca...
Çıldıracak gibi oluyor değil mi?
Tolga annesini çok küçük yaşta kaybetti. Annesiz büyüdü. Bunu hissettirmemek için ne istediyse yaptım. Sevinsin, yüzündeki o acı yüzün kaybolsun diye. Şımarttım diyeceğim, evet. Ama Tolga hiçbir zaman şımarık bir çocuk olmadı. Evet, burnunun dikine gitti. Kafasına estiği gibi hareket etti ama asla şımarık olmadı. Niye böyle yapıyor? Niye duygularıyla hareket ediyor? Bilmiyorum.
Oltan Bey bana kalırsa kurduğu bütün ilişkilerde annesinin sevgisini arıyor hala. Annesinin şefkatini. O yüzden duygularıyla hareket edip fazla bağlanıyordur. Tutku haline getirmiştir.
Sen psikoloji falan mı okudun? Beni şehir plancısıyım diye kandırıyorsun.
Kendimden biliyorum diyelim. Söylemiştim size, ben de annesiz büyüdüm. Lisedeydim daha onu kaybettiğimde. O boşluk hiç dolmuyor.
Evet, söylemiştin. Anneni nasıl kaybettin peki? Hasta mıydı?
Astı kendini.
Affedersin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yapıyorsun ya? Deli misin nesin?
Niye cevap vermiyorsun sen benim telefonlarıma bakayım?
Meşguldüm canım. Bütün gün evde oturup seni düşünmüyorum.
Aa. Arabamın anahtarlarını ver. Arabamı götürmeye geldim.
Hı. Vermezsem ne yapacaksın?
Azra'cığım zaten sinirim tepemde. Bir de seninle uğraşmak istemiyorum. Ver şu arabanın anahtarlarını. İpek. Azra. Araba diyorum. Anahtar diyorum. Versene şu anahtarları ya. Delirtme beni. Benim arabam.
Bıraksana çantayı. İpek!
Anahtarlar nerede? Manyak ne yaptın arabaya?
Senin araban evinin önünde İpek.
Azra beni delirtme. Beni delirtme. Ver şu arabanın anahtarlarını götüreceğim arabamı.
Benim arabam diyorsun yani. Sattım canım.
Ne? Saçma sapan konuşma kızım. Ne diyorsun sen be?
Ruhsat benim üzerime değil miydi? Sattım ben de.
Azra bak çileden çıkıyorum yavaş yavaş. Uzamaya başladı bu şaka. Ver şu anahtarları.
Sattım diyorum canım, sattım. Satmasam niye taksiyle geleyim?
Kızım. Kızım sen manyak mısın ya? Sen manyak mısın ya? Ben sana emanet ettim o arabayı.
Aa öyle mi? Ben hediye zannetmiştim ya, kusura bakma.
Azra beni delirtme. Ver şu arabanın anahtarlarını.
Polise şikayet et İpek. Hatta babana şikayet et. Baban avukat. De ki babacığım ben arabayı senden gizlemek için ruhsatı arkadaşımın üzerine yapmıştım. Yıllarca o sırtımdan geçinen asalak arabayı satmış de. Tamam. Ne yapıyorsun be?
Kızım seni öldürürüm.
Ne yapıyorsun?
Bak yemin ederim seni öldürürüm.
İpek.
Elimden kurtulamazsın. Ver şu arabanın anahtarlarını bana.
İpek kendine gel. İpek ya bırak.
Nerede benim arabam?
İpek ne yapıyorsun?
Vereceksin o arabayı.
Bırak dedim.
Azra beni delirtme.
İpek çıldırtma beni. Ne yapıyorsun?
Azra!
İpek.
Nerede benim arabam? Nerede anahtarlarım? Azra seni öldürürüm. Azra diyorum. Çık dışarı. Bak kızım seni mahvederim. Yaşatmam seni, beni duyuyor musun?
Bayağı mahalle kavgası.
Hayatını kaydırırım senin.
Ne oluyor güzelim?
Azra!
Ne oluyor?
Azra!
Ne oluyor güzelim? Ne oluyor? Kimsin sen? Aa, sen Sezai Bey'in kızı değil misin?
Söyle şu Azra'ya hemen dışarı çıksın, hemen.
Baş üstüne, baş üstüne efendim. Ne istiyorsun bizim kapıdan, derdin ne?
Borcu var bana Azra'nın borcu.
Aman herkesin herkese borcu var be. Böyle kapıyı güm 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 çalmakla ödenmiyor borçlar. Avukata git icraya versin hadi.
Ne diyorsunuz siz be? Ne diyorsunuz siz? Beni delirtmeyin, açın şu kapıyı. Bak kızım mahvederim.
Taktı kafaya kıracak.
Gerçekten çok kötü olacak. O arabayı geri vereceksin bana.
Hadi güzelim.
Duydun mu beni? Vereceksin Azra.
Hadi güzelim hadi.
Azra!
Hadi.
Delirttiniz beni be!
Aa, manyak mıdır nedir?
Azra!
Git. Aa, deli midir nedir?
Azra dedim!
Hoş.
Azra! Hoş!
Aa! Şu saman altından su yürüten Azra'ya bak sen ya. Azra! Azra!
Ne var Yeşim, ne bağırıyorsun?
Kim bu manyak? Niye kapıyı kırıyor? Ne istiyor senden?
Seni alakadar eden bir şey yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pardon. Kız benim evimin kapısını kırıyor ve beni alakadar eden bir durum yok, öyle mi?
Burası benim dayımın evi. Senin evin değil. Öyle her şeyler benim havasına girme.
Öyle mi? Görüşeceğiz.